Herkese merhaba arkadaşlar. Şu an Tuzla Dinlenme Tesisindeyiz. Kocaeli'ne doğru gidiyoruz. Orada kameramanımız var. Şu an kendim çekiyorum. Baha'yı alacağım. Baha, Nurullah ve ben üç kişi Karadeniz turuna çıkıyoruz. Bu da ilk çekimimiz. Bakalım bizi neler bekliyor. Yani hani böyle birkaç yer yazdık böyle gideceğimiz yerleri falan. Ama hani <laughs> bakalım nelerle karşılaşacağız. Nereye gideceğiz hiçbir fikrimiz yok. Nerelerde kamp atacağız. Nerede otele gideceğiz hiçbir fikrimiz yok. Yani rota belli ama e, kamp yerlerimiz falan belli değil. O yüzden bayağı sürprizli bir video olacak bizim için. Turu yaparken senin geleceğini hiç aklıma yazmamıştım, biliyor musun?
Ben de hiç emin değilim.
<laughs> Ama sen buradasın. Gerçekten seninle, seninle yola çıktığım için mutluyum.
Evet.
Kocaeli'nden Düzce'ye doğru yola çıkıyoruz. Ee, Nurullah navigasyona konum girmeye çalışıyor. Düzce'de ilk kampımızı atacağız, bir dinleneceğiz. Ondan sonra macera başlayacak. Arkadaşlar şimdi Deniz Kamp diye bir yer bulduk. Telefonla konuştuk. Ee, oraya gidiyoruz. Telefonda gayet olumlu bir hava sezdim. Uzun süredir aradığımız ve sonunda bulduğumuz, nerede bulduk? Sakarya'da bulduk bunu. Bu bizim için çok önemliydi.
O kadar.
Tabak. Tabak, çatal, bir de bardak. Akşam dolabı duyunca bir sevindik tabi. O yüzden maden suyu dedik böyle dolap. Arkadaşlar on dakika kaldı. Şu an doğru yolda mıyız bilmiyorum çünkü Nurullah bizi öyle bir yere soktu ki tek geçişlik yer var. Şu anda Akçakoca Edilli'deyiz.
Dolap molap tuttu kanka.
Dolap ortak kullanılır herhalde ya.
Sahile bak sahile.
Biz gidiyoruz çocuklar geride. Tamam abi.
Mangal var burada. Galiba o gördün mü?
Şurada var, şurada.
Yerde de var, şeyde de var, orada da var.
Yarım saattir açamayan Mustafa.
Ve otuz saniyede açan Nurullah abi.
On ikisi düğüm olmamış, benimkisi düğüm olmuş. Olmadı o çadırda biz yatarız. Muhammed Altaş'ın özel çadırı. Bunu abim koydu. Harika bir testere. on numara beş yıldız. Kendisi büyük ihtimalle kullanmak için aldı ama hiç kullanmadı gördüğünüz üzere.
Uf yalnız var ya efsane ha.
Üzerinde bayağı bir yorgunluk var değil mi Nurullah?
Başım ağrıyor.
Sabah kahvaltılık bir şey almadık ama sabah erkenden yola koyulup
Okey takım bu var ha.
Abi üç kişiyiz ya.
Yok fark etme, ben eşlik ederim.
<laughs> O zaman akşam bakalım abi.
Sıkıntı yok, dörtleriz.
<laughs>
Arka balkonda şey yaparız, çay demleriz.
Harika olur. Abi zaten okey üç kişi arıyormuş yani adam.
Okey iki üç dört diyor.
<laughs>
İpler var ya, şey sarı halatlar var ya. Ondan böyle örmüşler. Ucuna tahta var. Bildiğin kazır yani.
Arkadaşlar yemek molası veriyoruz.
Görüşürüz tekrardan.
Kendinize çok iyi bakın.
Bence karton bardak kullanalım ya bugün.
Şimdi burada hayvan gibi bir yemek yenecek.
Ne diyorsun? Gerçi suyumuz var. Suda.
Bak bir dahakine karpuz alalım. Yarın karpuz alalım götürelim.
A few moments later.
Evet. Bugün hayalini kurduğumuz o an geldi. Daha lazım mı taş?
Gerek yok.
Etrafını çevirelim bak, o oynar ha.
Bak bak.
Güvenliği abart. Arkadaşlar <laughs> bugün kruvasan deniyoruz. Akışkan kremasıyla Uno kruvasan. Çadırları falan çıkartalım derken baya baya da bagaj darma duman şu an. Bir de arka taraftaki bagajdaki eşyaları çıkarttık. Şu an <laughs> bagajdaki eşyalar burada. Nurullah kapıyı açtı, diyor ki ulan yerde laptop var diyor. Laptopu en son yere koymuştum. Neyse market alışverişini yaptık. Şimdi Baha'nın yanına gidiyoruz. Sabah kahvaltıda domates, peynir, zeytin aldık.
Oğlum bu cadde Mobese ile izleniyormuş lan.
Pompamız yine Muhammed Altaş sağ olsun. Beni düşünmüş, pompa almış. Kendisi fazla kullanmasa da ben kullanıyorum. <laughs>
Bitkin düştük, bitkin.
Pompayı bastıra bastıra bu hale getirdim ve şişirdim. Şimdi arkadaş uyuyor. Ben şimdi gideceğim, diğerini de şişireceğim. Oduncu. Hadi gidelim. Benim çantadan şey yap. Bunu şarja tak. Herkese günaydın arkadaşlar. En güzel uykuyu yine ben çektim. Bir tane yatağımız vardı. Baha matta yat. Ama ona bugün yatak alacağız.
Araba soğan koy.
Ha. Karpuzu sudan çıkartmak Baha'ya kaldı.
Şaka diyorsun lan. Baha ile kampa gelseydim Baha beni sabah ittirecek kalk hadi kalk diye. O beni, ben onu ittireceğim hadi kalk diye.
Ben Mustafa abi uyandırdım sabah.
Sabah kahvaltı hazırlıyor. Karpuzun sadece yeşil taraflarını koymuş. Kırmızılarını çöpe atmış falan.
Hadi kahvaltı yapalım gel. Sarıkaya mağarasına gidiyoruz. Aslında yakında bir mağara vardı. Oraya da gidecektik. on beş dakika mesafe var. Ama mağaralar açılana kadar bayağı vakit geçecek. O yüzden vakit kaybetmek istemiyoruz. Direkt diğer mağaraya gideceğiz. Cüzdanım solda ya. İlk fullememiz. İlk depomuzu fullledik. üç yüz yirmi T L. Düzce Hasanlar Barajı'ndayız şu an. Şurada sisli dağlar. Papatyalara bakın. İsteyen var mı arkadaşlar? Bir tutam getireyim. Mis gibi doğa, doğa mis gibi.
Mis gibi doğaymış.
Arkadaşlar şimdi soğuk içecek molası verdik. Karşımda şöyle bir manzara var. Size hemen göstereyim. Şu anda Sarıkaya Mağarası'na doğru çıkarken harika bir manzarayla karşılaştık. Arkamda muazzam bir manzara var.
Aleykümselam.
Sarıkaya Mağarası'na gitmeye çalışıyoruz da.
iki yüz metre ileriden yola, yola sol yola dönüyor böyle.
So- evet.
Zaten belli yani şey gösteriyor.
Hı hı.
Direkt zaten yol sizi şeye götürür. Mağaraya.
Mağaraya götür. Yani soldan arabayla girebiliriz yani.
Tabii tabii ara, şeyin önünde gider araba.
Tamam. Teşekkür.
Az ileride şu evleri geçince, rampayı çıkınca hemen sola yol dönüyor. Yol böyle.
Tamam abi. Eyvallah, teşekkürler. Kolay gelsin. Arkadaşlar şu anda Sarıkaya Mağarası'nın otoparkındayız. Şöyle Sarıkaya Böyle efsanevi bir girişi var. Bakalım içi de nasıl?
Oo, bizim klişemiz.
Düzce'nin <laughs> Düzce'nin haritası var burada ama haritayı yırtmışlar tabii, bir de yenilememişler. Örümcek ağ falan da sarmış böyle. Zaten şurası toprak olmuş. Yani çok fazla buraya insan uğramadığı için yenilememişler haritayı da. Bayağı ama cidden bizden başka kimse gelmemiş zaten buraya. Bakalım inşallah aşağısı açıktır.
Bunlar ne lan?
Ben hep böyle yerlerde neyi düşünüyorum biliyor musun?
Ha.
Burada, buradaki insanların çalışanları düşünüyorum abi. <laughs> Düşünsene abi, açıyorsun, sabahtan akşama kadar bekliyorsun. Böyle günde bir iki kişi falan geliyor.
Oğlum burası terk edilmiş ha bence köylüler.
Ben kamerayı yere indirmeden çekersen harika olur.
Ya ışık falan hiçbir şey yok mu? Gitmeyelim bence. Terk edilmiş mağarada ne yapacağız biz? Hiç kimse gelmiyor gitmiyor. Biz de diyorduk ki görevliler bir iki kişi geliyor üzülüyordur.
Aynen, görev yok mu meğerse?
Işık yok burada.
<laughs> Gitmeyelim abi, boş verin.
Niye böyle yapmışlar ya? Sen ışık aldın mı büyük? Senin ring light var değil mi?
Ring light var. Ring light'la gelelim gel.
Onunla, onunla gezeriz.
Ya gitmeyek ya gitmeyek.
Ring light'la gelelim. Ring light'la gelelim. Aynen aynen aynen.
Ya abi gitmeyek.
Ring light.
Lan baksana.
Ya.
Sen benim kapşonluyu nereye koydun?
Aşağıdaki beş otuz beş evet.
Ha, alttakini mi verdin sen?
otuz, otuz sekizi mi arayayım?
Evet.
otuz sekiz sıfır on beş.
Bu Sarıkaya mağarasına girecektik de bu arama zorunlu falan diye yazıyordu, bir arayalım dedik. Oradayız evet.
Işıklar açıldı.
Tamam, buraya gelecek misiniz?
Tamam hadi siz girin.
Tamam.
Alo. Ha ben mağaradayım kızım.
Şunu mu çevireyim?
Ha o çevir bu ya. Ha tamam. Bir de yukarı kızın kaldı o. Aç kapıyı. Dur öyle dur kızım.
Şunu mu açayım?
Ha onu yukarı kaldı. Bir tane kaldı. Ha yandı.
Başka bir şey var mı?
Yandı. Şu kumandadan da şeyi aç.
Bilgisayar
Sarıya bas ver.
ışıklar açık mı bakalım bir.
Şeyle gözümü.
Ha tamam açılmış.
Dur. Tabak aşağıda.
Tamam, harika.
Açıldı. Biz yukarıda o taktırıyoruz da.
Tamam, kolay gelsin.
Keşke kapalıyken girseydik, yakışın olurdu.
Yok lan, manyak mısın sen? Arkadaşlar şimdi ışıkları açtırdık. Giriyoruz. Bakalım ışıklı hali efsaneydi fotoğraflarda gördüğümüz haliyle. Bakalım şimdi nasıl bir manzara bizi bekliyor.
Ben demedim mi yirmi liraya kapatacağız burayı.
<laughs> Vallahi dedin ha.
Burası eser şimdi.
Işık gerekiyorsa ışık, ışığı kullanalım.
Gerekiyor.
Baksana burada.
Şey, e, şey alan.
Oğlum bir saat manzara var var ya.
Oha!
Oğlum burası ne?
Oha!
Buraya bakar mısın?
Gel gel.
Baha burada bunu tak ya.
Oğlum bana tam tehlikeli yer vuruyor. Yukarı bak, tam üstüne bak.
Hepimizin nutku tutuldu. Gerçekten beklediğimizden çok büyük ve enteresan bir mağara. Yani bana dünyanın merkezine yolculuk filmini hatırlattı. İçeri girer girmez. Yani kendi bir atmosferi var gibi.
Deve lan deve. Şurası tam deve kafası bak. Oğlum sen...
Evet. Şimdi bunun altından geçeceğiz. Hadi bakalım.
Gerçek.
Serin ve güzel. Mağarayı bir yirmi beş dakikada, otuz dakikada çok rahat gezersiniz böyle bizim gibi. Rahat rahat dolaşa dolaşa. Yalnız şu girişe bakın ya. Hop. Az daha düşüyordum ya. Bu basamak varmış. Şu girişe bakın. Şuraya kadar geldik de. Burada kapı böyle biraz şey durunca dedik ring, ring light alıp böyle gelelim. Sonra zaten ışıkları açtırdık. Anlat, neler hissediyorsun? Say.
Oğlum içerisi buzdolabı gibiydi lan.
Say.
İçerisinde biliyor musun?
İçerisinin havanın havası çok farklıydı.
Açınca böyle bir sis çıkar ya dolapta dolap, bir yarım saat buzdolabına girmişiz gibi.
<laughs> Aynen, sen çok sürmüşsün. Aynen, hadi gidelim. Saklıkent Şelalesi'ne geldik ama daha daha çıkmadan bir dedik yemek yiyelim.
Nefesini tutun.
Çok feci kayıyor ya. Sıçtık.
Muazzam bir yerdeyiz ya. Vallahi muazzam bir yerdeyiz. Şu an var ya, su o kadar berrak, o kadar güzel ki. Aynı zamanda serin. Buz gibi su.
Akşam D-Max'te Baha ile yaban hayat.
<laughs>
Şöyle bir başardım gibi yap, şöyle aa yap.
Makarnalarımızı yaptık. Daha doğrusu Nur, makarnayı Nurullah yaptı. Tabakları da Baha yıkadı. Şelaleye doğru gideceğiz. Toplandık gidiyoruz. Hadi bakalım. Şu tabelamız daha istemiş.
Ne kadar derin?
İçerken bile açıyı kaçırma. Arkadaşlar şelalenin üstüne doğru çıkmaya çalışıyoruz. Şu taraftaki yolu deneyeceğiz.
Evet arkadaşlar, şu an şelalenin üst kısmına geldik. Burada böyle çardaklar var. Oturup kamp yapmak için şey, mangal falan bak şurada. İki tane çek onları hemen.
Gelip burada çadırımızı yapalım ha.
Mekanın sahibi orada.
Beni çeksenize. Peki.
Arkadaşlar Düzce'de işimiz bitti. İki yer gezdik, bir kamp attık. Şimdi Zonguldak'a geçiyoruz. Hadi gidelim. Kimselerin olmadığı ıssız yollardan gidiyoruz. Sanki böyle bütün yollar bize ayrılmış.
Alo.
İyi günler, kolay gelsin. Biz bu kamp için aramıştık da bugün gelmeyi düşünüyoruz.
Kişi başı gecelik otuz T L alıyoruz. otuz T L'nin içinde tuvalet, banyo, elektrik, su ve buzdolabı mevcut.
Tamam o zaman biz e, bir, bir saate, yarım saate falan oradayız inşallah.
Tamamdır.
Tamam, kolay gelsin. Arkadaşlar şimdi Tasgölü kamp alanına geldik. Zonguldak'tayız. Bugün Zonguldak'ı gezmeyelim dedik. Yarına bırakalım dedik. Zaten gezeceğimiz yerler kapanma saati falan var. Denk gelemiyorduk. Şu an Tasgölü doğal yaşam ve kamp alanındayız. Ee, göl kenarında. Şimdi kendimize kamp alanı arıyoruz. Çünkü dün göl kenarı çok güzeldi. Şelale de varmış bu tarafta. Hem bir şelaleye bakmış oluruz. Hem de ee, burada bir bakarız nereye kamp kurabiliriz diye. Hatta şuraya falan kamp kurabiliyorsak çok güzel olur.
Oo, şuraya yapalım. Şurada akşam yemeği.
Oo baksana burası on numara. Buraya kuralım.
Allah'tan deniz deniz.
Bizi çek, bizi çek. Bırak tamam, gölü çeksin.
En çok beni çekeceksin. En çok beni çekeceksin, tamam mı? Ben saksı değilim.
En çok bana soracaksınız. En çok bana!
Bir güzel duş almışım var ya. Gerçekten son yirmi dört saattir herhalde bunun hayalini kuruyorum. Dün akşamdan beri. Dün akşam kamp yaptığımız yerde biraz sıkıntılı bir yerdeydi. O yüzden yapmadık. Şimdi çadırları kurduk.
Bunlar da araba.
Çadırların yatakları şişecek. Ondan sonra şu tarafa doğru bir masa var. Oraya kurulacağız. Yemek, akşam yemeği yiyeceğiz. Çay içeceğiz orada. Sabah beşten beri ayaktayız. Gün ağardı, biz yola çıktık. Arkadaşlar bir tane yatağımız eksikti. Var ya A yüz bir A yüz bir geziyoruz. Nerede A yüz bir var oraya giriyoruz. Zaten her gittiğimiz ilçede en az üç tane A yüz bir var. A yüz bir A yüz bir arıyoruz. O şey alacağız, yatak alacağız. Herhalde bundan bir önceki aktüel ürünlerde yatak gelmiş, şişme yatak. Onu arıyoruz deli gibi, bulamadık. Ondan sonra bir tane <laughs> deniz yatağı aldık.
Deniz, deniz yatağı.
Şu an onu şişiriyor Nurullah. Ya şurada ufak bir minik şelale var. Yorgunluktan ölüyorum ya. Siz yorgunluktan ölmüyor musunuz?
Yo.
Ben çok bitkinim ya.
Ya o kadar araba kullandım, hiç yoruldum ha.
Ben hiç yorgun değilim. Ben de hiç yorulmadım. Kolumu, kolumu sıkamıyorum lan.
Aynen ya. Bugün hiç araba kullanmadım. Hep Nurullah kullandı. Göl kenarından hafif ayrıldık ama yine göl sesi bayağı geliyor. Harika bir ışık bağladık her zaman gibi. Çay içeriz, ondan sonra yatarız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ee, Zonguldak'tan başlıyoruz inşallah. Bartın'a geçiyoruz. Bartın'da ya kamp yaparız ya da oradan da Kastamonu'ya geçeriz. Ama yani biraz hızlandırmaya çalışıyoruz ama bakalım neler olacak hiç bilmiyoruz.